Komşu polis çıktı. Mahalleli çatlak. Hadi ona da eyvallah. Bir mahalle buldunuz onu da yıkıyorlar lan.
Abi kıllanmakta haklıymışsın, adamlar büyük vurguncu.
Müdahale etmezsek hem bizim tezgah ortaya çıkacak hem de mahalleli evsiz kalacak. Baho, şirketi kuruyorsun. Mahmut İnşaat, Diker Ata.
Yıllarca çatı oldu sen bizim üstümüzde. Acıyordun temelleri şu odada atıldı.
Mahallemizin yıkılmasına göz yumacak değiliz herhalde.
Ya Şehriban, sanki İstanbul'da artık böyle mahalle mi kaldı anacığım?
Ben de aynı şeyi diyorum kız. Mahalle dizileri bile tutmuyor artık. <laughs>
Hüznün çırpınarak körfezden yükseldiği, İzmir'in üzerine çökmüş isyanım ben. Yüksek duvarlar ardında sayısız insan yaşar içimde. Hepsini tanırım. Hiçbirini tanımam. Onlar için sadece bir semtim ben. Sevdaları yüreğinde, umutları cebinde, özde dostluklarıyla düşlerini bulut beyazladığında sakladıkları bir semt. Tere bulanan öfkenin sokaklarımda kol gezdiği, ölümün bile karşı duramayacağı dostluğun zamane tanığı, İzmir'in üvey evladı. Öteki çocuğuyum ben. Ben kim miyim? Sen hala bilmezsin ama benim adım Gültepe.
Ya nasıl oluyor da bu kadar umursamazmış gibi davranabiliyorsun ya? Ya ben senin kızınım. Sen de benim annemsin, tamam mı annem?
Tamam sus.
Niye susacakmışım ya? Ya susmayacağım işte ya. Annemsin benim, tamam mı annem?
Tamam sus.
Beni doğurduğun için senden nefret ediyorum.
Dur dur, kaza yapacağız.
Ya kurtuluruz işte ya, kurtuluruz.
Bana bundan sonra anne demeyeceksin.
Ne diyeyim peki sana? Ne diyeyim?
Bana artık hicran de.